Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makrome ipinden çanta yapımını göstereceğim. Öncelikle gerekli malzemeleri söylüyorum. Makas, metre ve ipimiz. Ben iplerimi hazırlayıp geldim. Bu şekilde 20 adet 3 metrelik ip kestim. Bir de bunları takmak için bu şekilde 50 santimlik kısa bir ipimiz var. Bunu şuraya sabitleyip çantamızın yapımına başlıyorum. İpimizi bu şekilde halka yapıyoruz. İkiye katlıyoruz. Buradan böyle alttan tutup ipi kendimize doğru yukarıya çekiyoruz. Bu şekilde sabitleyelim. Ben buradan başlıyorum. Bu şekilde şu soldaki ipi sağ tarafa bu şekilde geçiriyoruz ve düğüm atıyoruz. Aynı şekilde şimdi sol taraftan yapıp daha yavaş, daha kolay bir şekilde gösteriyorum. Sağdaki ipimizi soldaki bu üçgen kıvırdığımız yerden geçiriyoruz. Bu kare düğüm tekniği ile yapılan bir model. 4 ipi kullanıyoruz.
Evet, ben şimdi ilk sırayı tamamladım. İkinci sırada şu ilk baştaki iki ipimizi ve şu sondaki iki ipimizi ayırıyoruz. Buradan başlayacağız. Şimdi bu diğer taraftaki iki iple birlikte. Şu az önce bıraktığımız iki iple bunu birleştiriyoruz. Bu şekilde duvara bantlayıp buradan devam ediyorum. Çantamızın bir kısmı oldu. Evet arkadaşlar, ben çantamızı bu şekilde ördüm. Artık bitime geldi. Şimdi bu iki yandan ipi tekrardan bırakıyoruz. İki tane. Burayı öreceğim. Daha sonra bu ikiyi ayıracağım. Bu kısmı örüp bunu ayıracağım. Burada V şekli olacak. Ben ilk sırayı örüp geliyorum. Bir sıra ördüm. Şu ikiyi yapmadım. Şimdi bu ikiyi yapmıyorum. Yani 4 tanesini ayırıyoruz. Şuradan normal örgümüze devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çantamız bitmek üzere. Şu şekilde V olacak şekilde ikiye ayırıyoruz. Şöyle olacak. Bunların etrafına düğüm atacağız ikişer defa. Burayı böyle tutuyoruz. Altta kalan ipimizi buradan geçirip düğüm atıyoruz. İkişer defa yapıyoruz bu işlemi. Evet, ben düğümlerimi attım. Sol taraftan bir sıra, sağ taraftan bir sıra. İsterseniz iki sıra şeklinde yapabilirsiniz. Çantamız şekil aldı. Bu şekilde şöyle katlıyoruz. Püsküllerini ayarlayacağız. Şöyle olacak.
Ben şu püsküllerini keseceğim. Çantanın sapını kendiniz örebilirsiniz makrom ipinden. Ben bu şekilde bir aparat almıştım çanta için. Bunu takmayı tercih edeceğim. Bu şekilde de bir parçamız var. Bunu da buraya sabitleyeceğim. Çantamızı şu ilk başta örgüye başladığımızda şu yanlardaki iplerle yanlarından şu şekilde dikeceğim. Evet arkadaşlar, ben çantamızı bitirdim. Şöyle size de göstereyim. Ben çok sevdim. Gayet kullanışlı şık bir çanta oldu. El emeği. Öncelikle şöyle iç astarını göstereyim sizlere de. İki bölmeli. Ortada bir de fermuarlı yeri var. Askılarını buralardan bu şekilde sabitleyip diktim. Kapaklı. Burayı isterseniz çıt çıt alıp takabilirsiniz. Ben de şu anda yoktu. O yüzden bu şekilde olmasını tercih ettim.